Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, Şırnak ilimize bağlı Cizre ilçemizde ikamet eden ve uzaktan akrabamız namaz ve niyazında olan bir hanımefendi. Bu Recep ayında iki defa Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem rüyasında görüyor ve rüyasını bizzat imam olarak bana anlattı. Ve bana dedi ki lütfen bu rüyayı herkese anlatın ve paylaşın çünkü Hazreti Muhammed'in emri ve tavsiyesidir. Değerli kardeşlerim, rüyayı anlattığı şekilde kaleme aldım yanlış bir şey olmasın diye ve birinci rüyasında Recep ayının ilk cuma akşamı yani Ragaib Kandili gecesinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Cudi Dağı'nda Hazreti Nuh aleyhisselamın gemisinin karaya oturduğu yerde bir oda gibi bir yapı gördüm. Ve içeriye girdim. Baktım Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem orada. Bembeyaz bir elbiseye bürünmüş, beyaz bir sakallı ve parlayan bir yüz olarak gördüm. Bana dedi ki kızım bu hastalık ve virüs gayrimüslimlerden geldi ve dünyaya yayılıyor. Sen söylediklerimi dinle ve herkese söyle ve paylaşın. Daha ümmetime bulaşıp perişan olmadan. Ve dedi bu virüsün dermanı ve ilacı sumaktır değerli kardeşlerim. Bu virüsün yani korona virüsünün ilacı, dermanı sumaktır. Suyun içine biraz sumak atıp karıştırın ve için. Allah'ın izniyle hasta olan şifa olur, hasta olmayan da hastalık tutmaz. Dedim ya Resulallah, gayrimüslimlere de mi söyleyelim? Evet dedi. Çünkü bu hastalık onlarda kesilirse ümmetime de gelmez ve bulaşmaz. Ayrıca onların da bazılarına hidayete sebep olur. Ve sonra uyandım. Kendi kendime ne yapayım dedim. Kime söylesem de inanmazlar ve bu bir rüyadır deyip itibar etmezler. İkinci rüya, bu sefer Miraç Kandili gecesinde tekrar Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Cudi Dağı'nın aynı yerde ve aynı şekilde gördüm. Bu sefer bana kızgındı ve bana niçin bu virüsün ilacı insanlara söylemedin, paylaşmadın ve bu virüsün salgını ümmete yayıldı. Dedim ya Resulallah, kime söylesem de inanmazlar, bundan dolayı çekindim, söyleyemedim.
Bana dedi, herhalde sen de inanmıyorsun. Ve bak da gör. Baktım, bir elinde sumaklı su dolu bir surahi, diğer elinde bir kor ateş ve o odada iki hasta bulunuyor. Ve bana bak gör dedi. Her iki hastaya birer bardak sumakla karıştırılmış ve su verdi. Ve içtiler. Baktım ikisi de hemen iyileştiler. Bana dönerek şimdi inandın mı dedi. Ve herkese söyleyin, çünkü bu hastalık sumaktan başka şeylerle geçmez. Bunun ilacı ve dermanı sumaktır. Ve bunu yetkili kişilere de iletin. Ümmetim bu salgın hastalığından korunmuş olacaktır dedi. Vallahi bu rüya gerçektir, yalan değildir. Bu şekilde rüyayı gördüm. Bizzat hanımefendinin sözleridir bunlar. Değerli kardeşlerim, rüya, rüya deyip geçmeyin. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadise-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Rüyada beni gören gerçekten beni görmüştür. Çünkü şeytan hiçbir şekilde bana benzer bir surete giremez. Değerli kardeşlerim, ister inanın, ister inanmayın ama ben inandığım için paylaşıyorum. Çünkü bu rüya Cudi Dağı'nın Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin karaya oturduğu yere görüldüğü için bence çok önemli ve manidardır. İnşallah Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bu rüya mesajı ümmetine ve tüm insanlara mucize yaratacaktır ve herkes şahit olacaktır. Kurtuluş ancak ona tabi olmakla anlayacaklardır. Son olarak sumak satıcılarına uyarım. Lütfen ama lütfen fiyat artışı yapmayın. Elinizi vicdanınıza koyun ve bu zor günlerde kesinlikle artış yapmayın. Çünkü gün birlik günüdür. Gün yardım etme günüdür. Gün şifa dağıtma günüdür. Allah'a emanet olun.
Değerli kardeşlerim, gördüğünüz gibi sumaklı su şu şekilde. Ilık bir suya birazcık sumak koyarsınız, karıştırırsınız. İster bu şekilde içersiniz, isterseniz bunu çıkartırsınız. Süzerek bunu çıkartıyorsunuz ve içiyorsunuz. Allah'ın izniyle içenlere şifa olur. Günde iki defa içebilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a emanet olun.